Kabirlerin yanından geçerken arkadaşlar 3 Fatiha, yani bir Fatiha, 3 İhlas okumayı ihmal etmeyelim. Şöyle düşünün, orada yatan insanların artık amel defteri kapandı. Dünyadan kendilerine yazdırabilecekleri hiç amelleri yok artık. Ama sizler buradan okur, onların ruhlarına hediye ederseniz, şöyle düşünün, sanki boğulmak üzere olan bir insanı elinden tutup çıkartmak gibi onlara o denli bir faydanız olmuş olur. Yani dilimiz aşınmaz. Aklımıza geldikçe okuyalım. Ruhlarını hediye edelim. Belki böylelikle Allah bizim de arkamızdan okuyacak insanlar nasip eder.